Selam kıtırcıklar. Türk mutfağında köfteyi pek çok şekilde kullanırız. Çorbalara bile mini köfteler atarız. Aynı malzemelerle birkaç değişik yemek yapılabilir. Bugün kullandığımız malzemelerle de öyle. Bugün yapacağımız yemek fırında köfteli patates. Çok pratik bir yemek. Hazırla, fırına at, ortaya harika lezzetli bir yemek çıksın. Bu yemeğimizin köftesi için altı yüz gram orta yağlı kıyma, bir küçük boy çay bardağı galeta unu veya birkaç dilim kuru ekmek içi, bir tutam maydanoz, bir adet kuru soğan, bir buçuk çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığına yakın kimyon kullanacağız. Köftelerin yanında üç yüz gram patates, bir adet yeşil, bir adet kırmızı biber, bir domates ve sosu için bir buçuk çorba kaşığı domates, biber, salça karışımı, bir su bardağı domates rendesi veya sosu, iki çorba kaşığı da zeytinyağına ihtiyacımız var. Malzemelerin tamamı videonun açıklamalar kısmında mevcuttur. Evet, köftelerimizi yapmaya başlayabiliriz. Soğanımızı rondomuza koyup güzelce kıtırdatalım. Köftenin içine biraz taneli olmasını iyi olduğunu düş- köftenin içinde biraz taneli olmasını iyi olduğunu düşündüğüm için rendelemiyorum. Galeta unumuzu da biraz çekip soğanın suyuyla yumuşatalım. Tamam. Kıymayı karıştırma kabına alıp üstüne ekleyelim. Karabiberini, kimyonunu ve bir tatlı kaşığı tuzunu ekleyelim. Köftenin içinde maydanoz hoş oluyor. Maydanozları da ince ince kıtırdatalım. Hepsini birlikte uzun uzun yoğuralım. Ne kadar yoğurursanız o kadar iyi olur. Köfte harcımız hamur gibi oldu. İstediğimiz büyüklükte köfteler yapabiliriz. Çok küçük olmasın, patateslerle uyumlu büyüklükte olmasını tercih ediyoruz. Köftelerimizi yaptık. Patatesleri soyup bir santimetreden daha ince olacak şekilde dilimleyeceğiz. Dilimler de hazır. Üstüne koyacağımız biber ve domatesleri de hazırlayalım. Yeşil ve kırmızı biberleri uzun şeritler halinde kıtırdatalım. Domatesi de dilimledikten sonra tepsiye dizmeye başlayalım. Bir sıra patates, bir sıra köfte olacak şekilde. Sırt sırta diziyoruz. Hepsi bitince üzerine zeytinyağını dökelim. Domates rendesiyle salçayı, bir tatlı kaşığı tuzu iyice karıştırarak su ile biraz açalım ve dökelim.
Domates ve biberlerle üstünü süsleyip folyo ve yağlı kağıtla üstünü örtelim. iki yüz derecelik önceden ısıtılmış fırına atalım. Pişme süresi kullandığınız patatese bağlı. O nedenle arada bir patatesleri kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Yemeğimiz pişti. Çok da güzel oldu. Fırın kabını temizleme dışında bir zorluğu da yok üstelik. Servisimizi yapabiliriz. Harika oldu. Bu bizim akşam yemeğimiz. Bugün sizde ne yemek var? Afiyet olsun. Fırında köfteli patates tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonunu tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Pişire Taşıra YouTube kanalımda pişirip taşırdıklarımı Pişire Taşıra Instagram sayfamdan takip edebilirsiniz.